Dön gel sevdiğim. Gamlı yüreğime hüzün ekilir. Islanır dideler, yaşlar dökülür. Geldiğin yollara gözüm dikilir. Vakit geç olmadan dön gel sevdiğim. 35-40 derken yaş oldu 50. Ağlayıp dururum gözlerim selli. Toprak gel gel diyor akıbet belli. Vakit geç olmadan dön gel sevdiğim. Ne talihim güldü ne de kaderim. Bitmiyor bak sensiz gamım kederim. Ölürsem gözlerim açık giderim. Vakit geç olmadan dön gel sevdiğim. Dün yine albümde resmine baktım. İçimi çekerek bir tütün yaktım. Sensiz her gün zulüm canımdan bıktım. Vakit geç olmadan dön gel sevdiğim. Saymadım gideli nice ay oldu. Sensiz geçen her gün inan zay oldu. Bu aşkta gözyaşı bana pay oldu. Vakit geç olmadan dön gel sevdiğim. Aşkıma karşılık hep verdin ceza. Canımdan çok sevdim seni hakeza. Hasretin derdiyle gel etme eza. Vakit geç olmadan dön gel sevdiğim. Tükettik yılları, harcadık boşa. Karlar yağdı işte, ak düştü başa. Zaifim benzerim bir garip kuşa. Vakit geç olmadan dön gel sevdiğim. Zaifim benzedim bir garip kuşa. Vakit geç olmadan dön gel sevdiğim. Dön gel sevdiğim.